CRI Türk Haber.
İyi günler. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Maliye Bakanı Naci Ağbal, yeni geliştirdikleri defter beyan sistemiyle defter bilgileri ve kayıtlarının Maliye Bakanlığı'nın geliştirdiği bir sistemde tutulacağını belirterek, "Bundan sonra artık defter tasdiki yok, defter saklama yok." dedi. MHP ile yürütülecek İttifak Komisyonu'nun üyesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu Başkanı Mustafa Şentop, "Bunu çok önemli, gelecek ve günümüz açısından çok önemli bir karar, siyasi aşamanın mühim bir adımı olarak görüyorum." dedi. Kültür ve Turizm Bakanı Numan Kurtulmuş, "38 milyona yakın turist hedefimiz var. Bunun 30 milyar dolara yakın gelir bırakmasını ümit ediyoruz." dedi. 2016-2017'de neredeyse dip yapmış turizm sektörümüzün 2017'de olağanüstü büyük bir hızla dönüş yapmış olması, yeniden eski rakamlarına doğru yükselmiş olması sevinç vericidir diyen Kurtulmuş, 2017'de 32,4 milyon turistin Türkiye'ye geldiğini ve yaklaşık 26 milyar dolar turizm geliri elde ettiklerini kaydetti. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, taşeron işçilerin kadro başvuruları için dün son gün olduğunu anımsatarak, "Sayın Devlet Bahçeli taşerondu. Şimdi sarayın kadrolusudur. Bahçeli'nin iş güvencesini de aldığı anlaşılıyor." dedi. Türkiye'nin 18 aydan bu yana olağanüstü hal rejimiyle yönetildiğini savunan Ağbaba, 20 Temmuz'da ilan edilen olağanüstü halin milli iradeye, demokrasiye, insan haklarına ve özgürlüklere yönelik bir karşı darbe halini aldığını öne sürdü. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Cuma namazı sonrası açıklama yaptı. Abdullah Gül, AK Parti cephesinden yapılan eleştirilere yanıt verdi. Gül, "Bu konularla ilgili polemiğe girmek bana yakışmaz" ifadelerini kullandı. Gül, "Kırgın mısınız?" sorusuna ise yanıt vermedi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, "Biz bir aday çıkaracağız ve çıkaracağımız adayın Türkiye'de her kesimi tatmin edecek bir aday olmasına da itina göstereceğiz." dedi. Almanya'da Başbakan Merkel'in liderliğindeki Hristiyan Birlik Partileri ile Martin Schulz liderliğindeki Sosyal Demokratlar koalisyon ön görüşmelerinde anlaşmaya vardı. İki parti arasındaki koalisyon taslağında Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik müzakerelerinde herhangi bir faslın kapanmasını veya yeni bir faslın açılmasını istemedikleri belirtiliyor. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Siyasi Bürosu toplandı. Toplantıda anayasa değişikliği önergeleri ele alındı. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Genel Sekreteri Xi Jinping toplantıyı yönetti. Toplantıda Çin Komünist Partisi 19. Merkez Komitesi 2. Genel Kurul toplantısının 18-19 Ocak'ta Beijing'de yapılması ve anayasa değişikliği önerisinin 2. Genel Kurul toplantısına sunulması kararlaştırıldı.
Çin Gümrük Genel İdaresi tarafından yayınlanan en son rakamlara göre 2017 yılı Çin'deki mal ticaretinde ithalat ve ihracat hacmi 27 trilyon 790 milyar yuanı bularak 2016 yılına oranla %14,2 büyüdü. Böylece peş peşe 2 senedir süren düşüş durumu değiştirildi. Çin Dışişleri Bakanlığı, Çin'in doğu kıyılarında geçen hafta meydana gelen gemi kazası sonrası arama kurtarma çalışmalarının sürdürüldüğünü açıkladı.
CRI Türk Ekonomi.
Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek başkanlığında gerçekleştirilen Finansal İstikrar Komitesi toplantısında Türkiye'de yasal bir dayanağı olmayan kripto paralara ilişkin düzenlemelerin geliştirilmesi için çalışma grubunun oluşturulmasına karar verildi. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın Türkiye'nin birincil enerji tüketimini %14 azaltmayı amaçlayan Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı'nı olumlu karşıladığını ve desteğe hazır olduğunu bildirdi.
CRI Türk Spor.
Fenerbahçe Doğuş Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin 17. haftasında deplasmanda İspanyol temsilcisi Valencia Basket'i 80-67 mağlup etti. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Everton'ın yeni transferi Cenk Tosun, çok kaliteli bir kadroya sahip olduklarını ve gol atmak için kendini hazır hissettiğini belirtti.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz, Orta ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Kahramanmaraş çevrelerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Genellikle yağmur ve sağanak, Güney Ege kıyıları ve Batı Akdeniz kıyılarında yer yer gök gürültülü sağanak, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeydoğusu ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde karla karışık yağmur ve kar şeklinde görülecek yağışların Antalya'nın merkez ve doğu ilçelerinde yer yer kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Hava sıcaklığında önemli bir değişiklik olmayacağı ve mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi bekleniyor. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.